Merhaba herkese. Bugün size mutfağımdan sesleniyorum. Mutfakta ne yapacağız? Mutfakta yemek yapmayacağız. Bugün sıklıkla kullandığım 3 maskeyi size anlatmak istiyorum. Ben bu maskelerden çok memnunum. Birinci maskem için gerekli ürünleri söylüyorum. Bir adet şöyle ben ufak bir fincan altlığı kullanıyorum. Bir tane şöyle arkası düz, benim maskeyi yüzüme uyguladığım fırçanın arkası yeterince işimi görüyor. Ve benim kurtarıcım bir adet aspirin. Şimdi bir tablet aspirini tabağımıza koyuyoruz. Bunu isterseniz farklı bir şeyle de dövebilirsiniz. İşte sarımsak döveceği gibi bir şeyle de dövebilirsiniz. Ama ben öyle yapmak istemiyorum. Şöyle bir tablet benim yüzüme yetiyor. Aspirini yavaşça, umarım, evet, ezmeye başlıyoruz. Ellerime maalesef büyük oldu eldivenlerim. Bu kez boyutunu tutturamamışız eldivenlerini alırken, dikkat edilmedi herhalde. Ama eldivensiz bu tip şeylere girişmiyorum. Çünkü tırnaklarımın arasında da oluyor. Bu da hiç hoş olmuyor. Böyle aspirini güzelce eziyoruz. Bu aspirin maskesini haftada bir kez dediğim gibi uygulayabilirsiniz. Uyguladıktan sonra mutlaka güneşten sakının. Aspirin maskesinin cilt tonu açıcı bir şeyi de var. Özelliği de var. Cildi temizliyor. Ben temizlediğini daha iyi hissediyorum cilt tonunu açmaktan ziyade. Cildi çok net temizlediğini hissediyorum ve lekelenmelere de engel olduğunu hissediyorum. Ben bu aspirini bir güzel şöyle yakınlaştırayım. Un haline getirdim. Daha da ufaltayım. Bunun içine isterseniz bal karıştırabilirsiniz. Bu bir yöntemdir. Ben ballı da yapıyorum ama şu an ballı yapmak istemiyorum. Cildimin böyle derinlemesine temizlenmesini istiyorum. O yüzden şöyle elimde dolapta kalmış yarım bir limon var. Bu limondan birkaç damla aspirinin üzerine damlatıyorum, bekletiyorum. Bunu cildime uyguluyorum, yüzüme. Ve daha sonra şöyle çıkan koku rahatsız edici bir koku ama oluşacak olan etki yüzünüzde çok rahatlatıcı bir etki olacak.
Çok memnunum. Dediğim gibi bunu uyguladıktan sonra cildimi güneşten sakınıyorum. Güneşten sakınmak gerekiyor çünkü. Bolca da nemlendiriyorum. Güzel derinlemesine temizliğe sebep oluyor. Bu benim size tarif edebileceğim ilk evde yapılmış maske örneği. Umarım beğenirsiniz. Diğer maskelerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.